Ah, kırıldı. Anne, kırıldı. Ağaç kırıldı ama. Ağaç kırıldı.
Ağaç kırıldı. Hangi ağaç kırıldı?
Az bir sus da.
Hani?
Bak. Korktum birden.
Neydi o kırıldı?
Bilmem.
Yoksa erik.
Tam kameraya çekirken kırıldı. Ay, korktum.
Erik kırılmış.
Bak. Hay Allah. Ben de korktum ki ne oldu diye. Evet. Aşırı rüzgardan ağaç kırıldı. Yazık oldu ya. Erik kırıldı.